Merhabalar, Kırklareli'ndeyiz. Bir kaz çiftliğine rastladık burada. Öncelikle kazlar nasıl besleniyor, kazlardan neler yapılıyor bir öğrenelim istedik. Evet abi, öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Ünal Akçay, kaz bakım ve yetiştiriciliği konusunda bu ilk senemiz. Daha önce koyun yapıyordum. Gene burada koyun yapıyordum ama elektrik sıkıntımızdan dolayı koyunu devrettim. Bir sene, hemen hemen bir sene 2 ay gibi kaz işiyle meşgulüz. Bakalım, uğraşıyoruz işte.
Peki damızlık olarak mı kullanıyoruz? Yani yumurta bıçaklık olarak veriyoruz mu?
Damızlık olarak kullanıyoruz tabii.
Yani etli olarak.
Bıçaklık olarak kullandıklarımız ayrı. Onlar burada değiller. Onlar Çanakkale'deler. Ama bunlar genel anlamda damızlıklar. Zaten her dönem muhakkak bir 150-200 tane damızlık bırakıyoruz. Etlik olarak daha çok mas dediğimiz bir cins var. Onları tercih ediyoruz. Çünkü onlar daha hızlı kilo alıyor. Yağ ve kilo oranları daha iyi. Daha yani aynı yemi yemesine karşılık onlar daha hızlı ve daha çabuk kilo alıyorlar.
Hı hı.
Onun için kesimlik genelde masları tercih ediyoruz. Zaten hayvanların içinde bellidir. Sadece beyaz olanlar, beyaz iri olanlar masterlar.
Evet.
Genelde kiloya yönelik hayvanlar yumurta verimi düşüktür. Ama Linda ve Landesler ya da Çin kazları, onların yumurta verimleri daha yüksek. Damızlık olarak onları kullanıyoruz tabii.
Beslemeyi nasıl yapıyoruz?
Genelde buğday, kırılmış arpa ve mısır. Tabii mısırı genelde kışa girerken son dönemlerde veriyoruz. Hayvan biraz yağlansın, kilo yapsın diye. Genel anlamda buğday veriyoruz tabii yoğunluk ya da arpa kırması, ikisini karıştırıyoruz. Dediğim gibi kış mevsimine girerken böyle sıcak havalarda değil. Çünkü kaz fıtri olarak genelde sıcak havaları seven bir hayvan değil.
Hı hı.
Tüyü çok sağlam bir tüy yapısına sahip.
Evet, yani biz daha çok bu Kars, Ardahan civarında yetiştirildi diye biliyorduk.
Ardahanlıyız biz zaten. Orada da bir işletmem var ama orada büyük baş yapıyorum. Buradaki işletmem de aktif ve güncel. Aslında tabii bitki florası Ardahan'da, Kars'ta çok daha zengin. Çünkü Türkiye'nin en zengin bitki florasına Ardahan sahip, çiçek florasına. Burası o kadar değil ama iklim olarak benzerlikleri var. Çünkü kazları kestiğimiz zaman kaya tuzuna basıyoruz biz belli bir süre. Daha sonra kurutuyoruz onları, asıyoruz bir iki hafta. Ondan sonra yemeğe hazır hale geliyor. Yani hemen kesilir kesilmez tavuk gibi yiyilebilecek hale gelmiyor. Daha doğrusu biz öyle yapıyoruz.
Lezzet alsın.
Kars'ta Ardahan'da Malakanlardan kalan bir gelenek bu. Onlardan öğrenmişiz. Rusya'dan gelen Malakanlar denilen bir Kavim var. Onlardan öğrenmişiz. Tabii Ardahan'da zamanla geliştirilmiş bu iş.
Peki pazar sıkıntısı çekiyoruz mu? Satışlar nasıl?
Şu ana kadar çekmedik. Şu ana kadar çekmedik ama kaz çok zahmetli bir hayvan. Yani dışarıdan göründüğü gibi değil. Canlı hayvanla uğraşmak demek. İşte 1000 tane hayvanın varsa 1000 tane dilsiz aslan var demek. O söylemeden sen bilmek zorundasın. Çok iyi gözlem yapmak zorundasın. Sürekli takip etmek zorundasın. O da her canlı gibi farklı hastalıklar yaşayabiliyor, geçirebiliyor. Önceden fark etmen lazım. Dışarıdan
Hayvancılıkta kazançlı bir üretim diyebilir miyiz kaz üretim için?
entegre yapıyorsanız evet. Ama bugünün şartlarında çok da rahat değil. Çünkü geçen sene kaç? 900 liraya falan aldım ben buğdayın tonunu. Bu sene 1300 liraya aldım.
Evet, maliyetler biraz yüksek.
Çok yüksek, yüksek değil, çok yüksek. Yani bir de girdi maliyetleriniz yüksek oluyor. Sen bunu hayvana yansıtmak zorundasın satış esnasında. Mesela biz civciv satışı yaptık geçen sene 6000 tane. Türkiye'nin hemen hemen her yerine gönderdik. İşte damızlıklar 20 binlik kuluçka makinemiz var. Onlardan <clears throat> döllü yumurtalarımızı kuluçka makinelerine atıyoruz. Belli periyotları var onların. Soğutma, ıslatma gibi, döl kontrolü gibi. Ama 10 bin tane attın diye 10 bin tanesi de çıkmıyor. Ciddi elektrik sarfiyatında 20 binlik makine ciddi bir elektrik sarfiyatı ihtiyacı hissediliyor. Yem ihtiyaçları çok yüksek. Ayrıyetten ilaçları var. Yani probiyotikleri var mesela. Antibakteriyel ilaçları var. Vermek zorundasın. Hani belki köy usulü 10 tane 20 tane yapıyorsan değil ama 1000 gibi, 1100'ler gibi, 3000'ler, 5000'ler gibi rakamlarda bunları uygulamak zorunda kalıyorsunuz. Bunlar da çok ciddi maliyetler. Zaten veteriner masrafları çok ciddi paralar yani. Öyle böyle değil yani.
Veteriner bulabiliyoruz mu bu işlerden anlayan?
Tabii ki var canım, ne demek. Kendimizde hemen hemen ona ciddi bir şeyimiz var burada. Eczanemiz var yani, kendimiz bir şekilde oluşturuyoruz zaten. Yani süreç içinde zaten zamanla anlamak zorundasınız, öğrenmek zorundasınız. Yani meseleye hakim olmak zorundasınız. Yoksa başarılı olma şansınız yok. Mehmet biraz uzaklaştırabilir miyiz? <clears throat>
Hemen bitiriyorum abi. Son olarak bu sektöre atılmak isteyenlere tavsiye eder misiniz? Ne söylemek istersiniz?
Vallahi kazın ayağı öyle göründüğü gibi değil diye bir söz var bizde. Bu işler öyle dışarıdan göründüğü gibi değil. Yani kaz alacağım bana senede 50 tane yumurta verecek, 50 tane yavru alacağım falan gibi mantık yok. Çünkü kuru bakliyat ya da inşaat malzemesi satmıyorsunuz. Koyalım seneye satarız gibi bir mantık yok. Az önce de ifade ettim. 100 tane canlı hayvanınız varsa 100 tane dilsiz hastanız var. O söylemeden siz her şeyi bilmek ve anlamak zorundasınız. Ben hayvancılıkta 3 tane şıkkı ayırıyorum. Ekip, ekipman ve lojistik. Bunlar bu işin olmazsa olmazı. Ama asıl mesele Türkiye'de Türk insanını kaz etiyle tanıştırmak. Bilmiyorum yediniz mi, tattınız mı?
Evet, yedim.
Türk insanı henüz kaz etiyle tanışmış değil. Aslında tavuktan çok daha faydalı. Çünkü mesela yağ hiçbir şekilde kolesterol yapmayan bir hayvan. Dünyada kolesterolü düşüren tek yağ çeşidi. Onun dışında birçok sakatatı kullanılan bir hayvan. Tüyü çok ciddi bir eder yapıyor. Ama tabii biz şu anda tüyünü kullanabilecek ya da değerlendirebilecek pozisyonda değiliz. Dediğim gibi onun için de ciddi bir entegrasyon istiyor. Biz henüz o kıvamda değiliz. Yani işin hakiki yanı bu. Ama yapılabilir tabii. Yapılabilir mantığı var. Ama dışarıdan gördüm ben de yapayım gibi bir iş değil yani bu iş. Yani benim çok param var ve bu işi yapacağım değil. Hakim olmadığınız, içinde bulunmadığınız hiçbir iş size ait değildir yani. Bence böyle girecek arkadaşlar çok dikkatli olmalılar. Mutlaka bu işi çok iyi bilen, bu işe vakıf, meseleye hakim bir insanla beraber yapmalılar diye düşünüyorum. Yoksa başka bir şıkkı yok bunun. Sonu final başarısızlık yani bence, hayal kırıklığı. Bilmeden yapılabilirse tabii.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.